Öncelikle herkese dostlar, ben Berat ve bugün sizlerle birlikte ha, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar?
Want anything to happen to you.
Bugün sizlerle birlikte gene Sniper Ghost var arkadaşlar.
Sniper detachment. Look for the sunbeams flashing off their scopes.
Lan bizi fark ediyorlar. Bizi fark ediyorlar. Bizi fark ediyorlar.
Send it!
Bizi fark ediyorlar. Nerede o? Nerede o? Nerede? O p***ün evladı. Sniper'da. Evet, bugün yanında kafalı Mehmet var. Onun için bin beş yüz T L like gelmiş. Gene video çıkardım onu. Buradan Polat'a selam söylüyorum. O beni bilir. Videolarımı izliyor. Helal olsun ona. <laughs> Eee o izliyor.
Lan kel senin amına koyayım.
<laughs> Ey Allah'ım ya.
We need to direction.
Dur şunu vurak. Tamam, çok güzel vurdum.
Think they're pissed?
Evet, bugün gene sniper'a kaldığım yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada üç e, kere sniper çektim.
Send it!
Biliyorsunuz ben üç defa bir oyunu çekerim, sonra başka bir oyunu geçerim. Onu da üç defa çekerim. Ama e, şey çekecektim ben. Metro iki bin otuz üç çekecektim ama e, o beni çok fazla oyundan attığı için ve sonra ses kayması oluyor. O ses kaymalarını çok fazla ayarlayamıyorum.
Flags grounded. Don't let the bastard escape.
Yani onu ben profesyonel olmadığım için e, onu ayarlayamıyorum ve yani çok kötü oluyor.
First sight.
Her zaman bir oyundan atıyor. Mesela en son biz Hayır'la çektiğimizde, değil mi? Sen de vardın bizde.
Evet.
<laughs> Çektiğimizde ula, o, ula, o adam nerede dur uşağım?
Target.
Ee, evet en son çektiğimizde metroyu, bir dakika, bu adam lan kel.
Ulan.
Lan, lan adam ölmüyor uşağım. Aa dur, orada bir tane var, orada bir tane var. Bekle, sniper'ın açıktan. Göster lan kendini gerizekalı.
Target main floor.
Ay yaş pamuğu, ay yaş gerizekalı.
Gel.
Lan gel. Ya çocuğum gel şuraya ya. Aa vurdum.
Hang on, partner.
Vallahi vurdum, ben bir sniper'cıyım, efsaneyim ben. Bu arada öküz gibi bağırmam lazım.
Second floor, left side. Not I believe.
Çünkü mikrofon geri zekalı. Komutanım geri zekalı gibi gitmeyin. Gelin buraya gel. Ay yaş pamuğu seni. Ne diyorum? Evet. Çok fazla bağırmam lazım. Çünkü ses dalgalarıyla ben montajı yapıyorum. Mesela ses dalgası nerede küçükse orayı kesiyorum. Mesela şu an gördüğünüz gibi bir tane yer kestim. Ben konuşmadığım yerleri ben keserim. Dur o adam gel buraya geri zekalı. Ay alın abi, kafasına kafasına sıkmam lazım. Kafasından. Of ama.
Allah belanı.
Tamam abi, çok iyi, çok iyi vurduk, çok iyi vurduk. Yıl olmuş iki bin yirmi bir, biz iki bin on altı yılında çıkan bir oyunu oynuyoruz. Ama canım.
Adam.
Oo çok güzel vurduk.
Sağda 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 sağda. <laughs>
<laughs> Ne dedin lan az önce? Tahir senin videolarda çok beğeniyorlarmış, seni almam lazım. Her gün alacağım seni.
Adam gel.
Ulan adama git.
Lan uşağım orada.
Tamam, çok iyi vurduk, çok iyi vurduk. Tamam, buraları iyi geçtik şimdi.
We got a plane to catch.
Anam no.
Ana adam öldü lan. Ha gelmişler tam.
O ara sahne geçti. Ara sahneyi izleyelim beyler. Ya buralar hep Suriyeli ha, vallahi yıkılmış buralar.
Bu niye orada?
Olay bizim eleman orada vodka içiyor. Biz <laughs> ne yapıyoruz burada ya?
Hey, my friends! I heard the news on the radio.
Arkadaşlarım, radyo bir haber duydum. Bunu kutlamak için çok şeyfimiz.
We have much to celebrate. Cut
Şeyim.
Siktir lan.
the crap. We got a hundred Serbian paramilitaries headed this way.
E bak elindeki vodka kafası büyük.
It's time to get the fuck out of Dodge.
Oo yalnız bizde A V M mi var lan? E yirmi dört.
Sure, sure. But maybe we have time for one drink,
Abi bizim tipimiz niye bozuk?
Vallahi be, yok lan, bizim tipimiz yakışıklı.
huh? A toast.
Ama bunun tipi bozuk.
Justice.
on iki,
Niye bunu bize
For the
on iki bozuk,
vermişler?
ghosts of Sarajevo.
on iki bozuk, o şarap içiyor.
Stop stalling.
Şarapçı Murat olacak.
<laughs> You should have learned to relax and enjoy life.
Tipe bak Allah'ım yarabbim ya. Geçelim lan şunu Allah Allah.
Yok, izlememiz lazım.
I think maybe now it's too late.
Neden?
Çünkü oyun olduğu için izlememiz lazım. Aa savaş savaş savaş.
Ananı bayılttılar la bizi.
Aa bölüm geçildi, güzel, tamam.
Why is this man still here? He was supposed to be on film. Baranov wants to make sure the Americans look like the bad guys in all of this. The preparations are almost complete. Vladich is dead, they get blamed, we get the stockpile. They even carried our money. <laughs>
What do we do with this one?
Well, he killed our great commander. Make sure he suffers.
Where are they holding the other American?
Parliament building! You're too late! They move out soon! Your friend is...
Send my regards to Vladik. There's only four bullets in this piece. God damn it.
Vallahi bizim adam az yaman değilmiş vallahi.
Looks like it's up close personal for now.
Adamı bir tepikle öldürdü lan. Galiba biz bir, bir tane bıçakla bütün ordunun hepsini döveceğiz. Yani kesin öyle yapacağız. Abi geçelim ya buralar. Çünkü çok fazla çok fazla. Oğlum kaç tane düşman var şuna bak la. Herhalde şuradan şöyle gideceğiz. Ha üste çıkacağız dur tamam anladım. Aha bizim bunu bıçaklamamızı istiyor. Karım karım başını senin ağzına ağzına. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
Al silahını al silahını al silahını.
Siyas dur silah. Allah kahretsin. Alamadım lan ama alınmıyordu ya herhalde. Aha burada biri daha var kesin. Ara sahne. Aha aha vur vur kafasına vur. Oo kafasına ne kafasına şey vuruyor bak. Üf ne sniper'cı vurdu be. Ne yapacağız lan sıra bizde. Ee, nereden nereye?
I need to find my gear.
Buradan atlayabiliyor muyuz?
Fast.
Buradan atlayamıyoruz. Galiba düşmanları vurarak gideceğiz ama orada biri var. Hayır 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 gitme. Oha! Oğlum bu ne canlı? Şöyle mi gideceğiz? Dur. Aynen şöyle gözükmeden aradan aradan gitmemiz lazım. E, sıfır mermimiz kaldı. Ay, of tamam çok iyiyiz. Oo tamam canlar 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 al canlar al. Oo tamam abi silahımızı silahımızı yaptık.
That's it. Take me the fuck out of Dodge.
Silahımızı mermi doluyor. Güzel tamam silahımız oldu. Orada bir tane o düşman o düşmanı öldürürüm artık ya. Nerede o? Nerede?
Artistlik yaparken neydi geri zekalı? Dur arada şunu alalım da şuna bir can basalım.
Uniform, Razor three two, do you copy?
Lan hiç oğlum biz ne arayacağız?
Copy, three two. Where the hell have you been?
Aa tamam dur şurada varmış.
You've been off.
İki tane alalım da yedekte dursun ya.
I need detention.
Oo, gizli eşyalar bulundu.
Marinov screwed us.
Gizli eşyalarda ben çok iyi bilirim.
Going silent for the time being.
Her zaman buluyorum.
Places.
Tamam şimdi şuradaki kapıdan.
Odakle dolazi?
Ah. Ne var lan gerizekalı? Ah! Ulan ağzımıza adam kafamı vurdu ya.
Odakle?
Marinov screwed us.
Tamam bu güzel, onu da vurduk, çok güzel vurduk, çok güzel.
Going silent for the places nice.
Oğlum biz nasıl öldük lan orada? Allah! Arasana Allah! Allah! Bizim adam siktirdi diye. Ne oluyor lan? Gene bir ara sahneye girdik ama.
Uniform, what's the story with those mortars?
Merkez havan toplarının hikayesi.
Seems fights broke out in the streets.
Biz şu an ne yapıyoruz? Biz niye böyle bir şey yapıyoruz?
Serbs appear to be shelling the buildings at random.
Vallahi hiç bilmiyorum. Yani oyunun hikayesini hiç anlama anlamadığım için ben.
Majku mu jebem, ma jebeš to! Američki...
Var. Allah!
Imam ga!
Ah be öldük ya.
Marinov screwed us. Going silent for the time being.
Ara sahneye girdik gösterdik geri zekalı. Oha.
Uniform, what's the story with those mortars?
Nereye geldik lan?
Seems fights broke out in the streets. Serbs appear to be shelling the buildings at random. Watch yourself.
Lan nasıl geldik buraya?
Nije ovde, majku mu jebem, ma jebeš to!
Oha.
Američki snajperista je pobegao!
Lan buradan gelmişiz.
Upravo sam našao Stepana u podrumu sa podoljenom kičom.
Asıl asıl oyunun. Lan ne oluyor?
Šta?
Biz nasıl gideceğiz buradan şu pencerelerden?
Brzo, proveri selo pre nego što nam se prokleti krov sruši na glavu.
Bir dakika. Lan. Oğlum oyunun içine sıçtık, bu ne lan?
Tri.
Normalde buraya gelinmiyordu ha.
Možda je negde ovde. Možda i...
Arkadaşlar normalde buraya gelemez. Bir bug oldu herhalde ondan. Hayda. He tamam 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 yeni görev.
Holding Maddox at the Parliament building. Taped confession of U S operations here.
He asıl şey buradanmış lan, anladım.
Where the hell are from L Z?
Tamam.
Marinov led us to Vlad.
He. Düşman var.
There before that
Düşman gel buraya, gel gel gel.
On it. Find a rundown school two clicks west of insertion.
Gel buraya. Kafanı kırdım seni. Çok iyi. Bu arada adam.
Request route assist.
Okay, your quickest route will cut through, looks like a library and a park.
Abi yok, bunları vuramayız. Bunlar direkt bizi öldürür. Şuradan şöyle biz geçelim.
Your objective, the glass entrance.
Oyunun istediği yerlerden geçmemiz lazım ki oyun kolay olsun.
Should give you a good view of the target building.
Roger that.
I don't like this.
Kapıyı açayım şöyle F'ye.
Do some digging in the
Atla aslanım atla. Vallahi bu da C J gibi ha. Nereye gidecek oğlum?
Hey!
Biri diyor oraya, biri diyor oraya. Lan ne oluyor lan? Bin, bin bir kişi geldi.
Neprijateljski kontakt!
Allah. Dünya savaşı. <laughs> Dur dur abi, canım canım çok az, canım çok az. Evet vallahi arkadaşlar e, ben iki saatten beri şurayı yapmaya çalışıyorum. Buradan böyle geldim, denizden geçtim falan filan, şuralara geldim ama yani bilmiyorum, oyun oradan geçilmiyor herhalde, bir şey olmuyor. Bug mu oldu, bir şey mi oldu, ne oldu?
Yani orayı çok fazla denedik, olmadı. Artık bir dahaki bölümde ben internetten bakarım. Ee, oradan geçmeye çalışırım. Yani bu videomuz herhalde bu kadar oldu. Neyse dostlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Sniper Ghost var ya videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir kere sıkayım mı?
Ever take me alive, I'm getting high with my four five. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now I'm labeled as a troublemaker. Who can you blame? Smoking weed helped me take away the pain. So I'm hopeless, rolling down the freeway, swerving. Don't worry, I'm about to crash up on the curb, cause my vision's blurry, baby. If they tried to understand me, what should I do? I had to feed my fucking family. What else could I do but be a thug?